Eti orta yağlı. Tuzunu atıyorum. Biraz biber. Yoğuruyorum. Bak, püskül kısmını alıyorum. Ama burası kalıyor, yoksa dağılır. Bunun da uç kısmını alıyorum. Kolay soyulsun diye. Ortadan bura düşmeyecek. Buraya geldiğimde böyle hafif aralıyorum. Böyle dolduruyoruz içini güzelce. Böyle kuzuların sessizliği yatıyor. Bak, mis gibi oldu. Birazdan üstüne nar ekleyeceğim. Nar suyu. Nar ekşimi sulandırdım. Sulandırıp üstüne gezdiriyorum böyle. Evet. Bak, mis gibi pişmiş. Kesmediğimiz yerden bunun dibine basınca bu kendini bırakacak. Tuzumu atıyorum. Biberimi atıyorum. Karabiber. Afiyet olsun.